Oh, beyin parçalarımın hepsi yandı. Sen ne durumdasın Clawdeen?
Bitirmek için sadece birkaç saatimiz kaldı. Clawdeen yardım edeceğine söz vermemiş olsaydı tam bir sergi hazırlayacağıma söz vermezdim. Nerede o?
<laughs> Vay canına. Benim gibi olmanın nasıl bir şey olduğunu anlayan canavarlarla birlikte olmak harika bir his.
Bunu duyduğuma sevindim. Çünkü seni sürüye resmi olarak davet etmeyi düşünüyoruz.
Gerçekten mi? Evet, sürünün bir parçasıyım.
Hop! O kadar acele etme bakalım. Kabul edilmek için özel bir törenden geçmen gerekiyor. Yeni ay yükselirken kurt adam heykelinin orada buluşuruz. Yalnız.
O bu gece mi? Draculaura'nın sunumu. Onu unuttum. Gitmem gerek.
Umarım bu konuda ciddi değilsindir. Bir sürünün parçası olmak demek, her zaman kurt adamlara öncelik vereceksin demektir.
Diğerleri kurt adam olmanın nasıl bir şey olduğunu asla anlayamaz. İnan bana. Yalnız bir kurt olmayı hiç istemezsin. Şimdi bu gece bizimle buluşacak mısın?
Evet, orada olacağım.
Bizden biri, bizden biri.
Bizden biri, bizden biri.